Merhabalar değerli izleyicilerim, nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Yeni ve yepyeni bir video ile karşınızdayım. Videomuza geçmeden önce sizlere bir duyuru yapacağım. Emeğimle hazırladığım tüm videolarımı beğenmeyi ve fikirlerinizi bana yazmayı unutmayın. Oğuzhan Koç ile mutlu bir ilişkisi olan Demet Özdemir'in pahalı kıyafetleri yine gündemde. Özdemir'in bu pahalı kıyafeti çoğu takipçi tarafından rüküş bulunurken elbisesinin fiyatı da abartı bulundu. Özdemir'in elbisesine dair kullanıcılar bu ne rüküşlük, bu fiyata on tane güzel elbise alınır yorumlarında bulundu. Ben de bu haberi sizler için videomda düzenledim. Evet, videomuzun sonuna geldik. Sizlerin sayesinde magazin sayfası kanalı günden güne büyümeye devam ediyor. Buradan tüm magazin sayfası ailesine teşekkür ediyorum. Kendinize iyi bakın. Sizleri koskocaman öpüyorum.